İkinci madde üzerinde söz isteyen Saadet Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Mustafa Kaya'ya söz veriyorum. Sayın Kaya, buyurun.
Sayın Başkanım, saygıdeğer milletvekilleri, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Aslında uluslararası sözleşmelerin konuşulduğu bu oturumda genel bir dış politika turu yapmak arzusuyla konuşma süremi tamamlamayı hedefliyorum. Şu anda malumunuz olduğu üzere en önemli gündem maddesi Gazze'de yaşananlar. Adına insani ara denilen ama insani ara denilirken bile insanın içini sızlatan bir gelişme sürecini hep beraber takip ediyoruz. 15 bine yakın insanın hayatını kaybettiği, sivillerin, çocukların, yardım konvoylarının, ibadethanelerin, camilerin bombalandığı, Refah sınır kapısından geçen bütün tırların İsrail'in kontrolüne yönlendirildiği, oraya gitmeyenlerin bombalandığı ve tamamen tam anlamıyla bir soykırım yaşandığı bir ortamı yaşıyoruz. Soykırımı tabir ederken dinsel, ırksal ve siyasal gerekçelerle bir azınlığın yok edilmesi, bir azınlığın katledilmesi şeklinde bir tarif var. Bizim yaşadığımız bu ortamda Gazze'de yaşananların tamamına hem dinsel açıdan, hem ırksal açıdan, hem siyasal açıdan tam anlamıyla bir soykırım diyebiliriz. 20. yüzyılın son soykırımı Srebrenica'da yaşandı. 21. yüzyıl gözlerini Gazze'deki soykırımla beraber açtı. Saygıdeğer milletvekilleri, bugün için olayı tarif ederken Hamas'la İsrail arasında bir savaş gibi takdim özellikle BBC tarafından, CNN tarafından takdim ediliyor. Sanki 7 Ekim'den önce Gazze'de her şey güllük gülistanlıkmış. Sanki 75 yıldan beri işgal altındaki topraklarda insanlar yerlerinden, yurtlarından edilmemiş ve sanki hiçbir şey yokmuş havasıyla 7 Ekim'i tam anlamıyla insanların gözünün önüne getirip olayı farklı bir yola manipüle etmeye çalışıyorlar. Oysa 7 Ekim bir sonuçtur. 7 Ekim özellikle Hamas'ın 2006 yılında seçimleri kazandıktan sonra meşru bir şekilde hükümeti kurma görevi Filistin halkı tarafından kendisine verilmiş olmasına rağmen Gazze'ye sıkıştırılan bir Hamas'ın daha sonra Gazze'deki ablukayla, ambargoyla beraber denizden, havadan, karadan ambargoyla beraber insanların her yıl kutsal günlerde, bayram günlerinde katledildiği bir ortamdır.
Bugün için Filistin Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre son 1,5 ayda Gazze'de 4500'ü çocuk, 14.000 civarında sivil katledildi. Üstelik dört bir yanı Müslüman ülkelerle çevrili olan Siyonist İsrail bunu yaparken kılı bile kıpırdamıyor. Peki İsrail bu katliamı yaparken neye güveniyor? Neden bu kadar rahat? Rahatlığını ben size söyleyeyim. Biz sadece konuşup bir şey yapmadığımız için rahat. Biz sözlerin Türkiye olarak güzelini söyleyip, iyisini söyleyip, her söylediğimiz sözün ardından insanların içinin yağlarını eriten ama sonrasında İskenderun'dan kalkan gemilere dur demediğimiz için rahat. Biz elçimizi geri çağırmadığımız için rahat. Biz Filistin halkının yanında olduğumuzu ilan ederken aynı zamanda askeri anlaşmaları, siyasi anlaşmaları, kültürel anlaşmaları, ekonomik anlaşmaları rafa kaldıramadığımız için rahat. Zaman zaman şunu söylüyor arkadaşlar. İki tane özel şirket arasında ticari faaliyet var. İki şirket kendi arasında kontrat yapıp ticaretlerine devam ediyor. Devletler buna ne yapabilir? Siyasi iradeler buna ne yapabilir gibi eleştiriler dile getiriliyor. Değerli arkadaşlar, Rusya-Ukrayna savaşından sonra Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya ambargo uygulamaya başladığı andan itibaren bir tane Amerikalı özel şirket Rusya ile meşru zeminde ticaret yapabilir mi? Ayrıca Amerika İran'a ambargo uyguluyor. Bir tane Amerikalı özel şirket Amerikan devletinin bilgisi dahilinde resmi olarak İran'la ticaret yapabilir mi? Biz bugün İskenderun'dan kalkan gemileri kendi aralarındaki ticari faaliyetler, özel şirketlerin ticari faaliyetleri diyerek kendimizi başımızı kuma gömerek masum rolü oynayamayız. Biz devlet olarak bir karar vereceğiz. Özel şirketi de, tüzel şirketi de, kamusu da diyecek ki bu ticareti burada bitiriyoruz diyecek. Bunun için bir siyasi iradeye ihtiyaç var. Değerli arkadaşlar, Sayın Başkanım, bir başka konu daha var. Bugün biz Doğu Akdeniz'de, hatırlayınız, bundan 3 sene önce Navtex ilanlarıyla beraber orada yaptığımız arama çalışmalarını bölge ülkelerine şayet benim arama yaptığım alanda herhangi bir müdahalede bulunursan bu benim için savaş sebebidir şeklindeki ilanımızı net olarak yapıyorduk. Değerli arkadaşlar, 3 seneden beri Doğu Akdeniz'de niye yokuz? Bakın orada Amerikan gemileri var, İngiliz gemileri var. Ayrıca İngiltere'nin Güney Kıbrıs'taki üslerinden İsrail'e destek için uçakların kalktığına dair işaretler var.
Amerika oraya geldiğinde, Amerika oraya donanmasını getirdiğinde sadece Hamas'ı, Filistin'i tehdit etmek için mi orada duruyor? Hayır. Sadece İran'a karşı olsun diye mi orada duruyor? Hayır. Amerika, İngiltere, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de yaptıklarıyla beraber Akdeniz'deki en uzun kara sınırına sahip olan Türkiye'yi tehdit ediyor. Ve bu ortamda bir rapor yayınlandı. Bu rapor Avrupa Birliği'nin raporuydu. Avrupa Birliği raporunda diyor ki arkadaşlar lütfen dikkat buyurun. Avrupa Birliği diyor ki 2022 yılındaki raporunda diyor ki Türkiye'nin son bir yıl içinde Doğu Akdeniz'de gayrimeşru bir faaliyeti olmamıştır. Gayrimeşru faaliyeti yoktur derken kastettiği şey Navtex ilan etmemiştir. Yani Sevilla haritası gibi saçma sapan işlerle Türkiye'yi Akdeniz'de dışarıya çıkmaz hale getirmeye çalışan anlayış, biz Navtex ilan etmedik diye gayrimeşru bir faaliyette bulunmadığımızı iddia ederek maalesef bizim oradaki eksikliğimizi yüzümüze böyle şamar gibi vuruyor. Arkadaşlar, bu hepimizi rahatsız etmeli. Akdeniz bizim olmadığımız bir Akdeniz güvenli Akdeniz değildir. Bunu net olarak bilmemizde fayda var. Ayrıca geçmişi sürekli hatırlatıyorsunuz diyerek belki bazı arkadaşlarımız üzeceğim ama şunu söylemek zorundayım. Bugün bizim Akdeniz'de yaşadığımız olumsuzlukların merkezinde 2002 yılından itibaren başlayan çözümsüzlük çözüm değildir diyerek, kazan kazan stratejisi uygulayacağız diyerek, masadan kaçan taraf biz olmayacağız diyerek Kıbrıs'ta attığımız yanlış adımdır. Kıbrıs'ta 2004 Annan referandumunda alınan yanlış karar gereğince bugün 2014'ten 2017'ye kadar kafa karışıklığı yaşayan bir Kıbrıs vardı ve bugün maalesef Güney Kıbrıs Rum kesimi o gün attığımız yanlış adım neticesinde 1 Mayıs 2004 tarihinde, lütfen dikkat buyurun, 24 Nisan 2004 tarihinde Annan referandumu geçsin diye Rauf Denktaş'ı bile Türkiye'ye sokmayan, git propagandanı Kıbrıs'ta yap diyen Türkiye Cumhuriyeti o dönemde, daha sonra Güney Kıbrıs Rum kesiminin bir hafta sonra hem de 1 Mayıs 2004'te Kıbrıs Cumhuriyeti adı altında Avrupa Birliği'ne üye olmasını sadece seyretti. Sadece seyretmekle kalmadı, o genişleme stratejisine küçük bir şerh yazarak bizim bunu imzalamamız Güney Kıbrıs'ı tanıdığımız anlamına gelmez diyerek sadece iç politikaya dönük bir anlayışla mesaj vermeye gayret etti. Değerli arkadaşlar, Bir diğer konu Karadeniz meselesi. Her gündeme gelen Karadeniz, Akdeniz ve diğer dış politik meselelerde önce oradaki hassasiyeti hiçe sayan, ardından da bu hassasiyeti hiçe saymakla beraber oradaki Türkiye'nin stratejik hedeflerini tehlikeye atan bir yaklaşım içerisinde oluyorsunuz. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni 2-3 sene önce yine tartışmaya açanlar sizlerdiniz. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin ne kadar Türkiye'nin Karadeniz'ini güvenlik altına alacağı aşikardı. Çok şükür ki bu hatadan dönüldü. Geçtiğimiz günlerde de Deniz Kuvvetleri Komutanımız bir açıklama yaptı. Dedi ki Karadeniz'de NATO'yu ve ABD'yi istemiyoruz. Montreux'e uyulsun dedi. İşte bu Karadeniz'de yaşananlar, Akdeniz'de yaşananlar, fotoğrafın bütününe baktığımızda Navtex ilan edemeyerek içinde bulunduğumuz durumu sadece seyrediyor oluşumuzun ben Türkiye'nin uzun
Sayın Kaya lütfen tamamlayalım.
vadeli çıkarları açısından sorunlu olduğunu düşünüyorum ve bu noktada hep beraber bizim yapmamız gereken şey bu bölgede barışı tesis etmektir. Bu bölgede bizim üzerimizde oynanan oyunları tamamen fark edebilmektir. Dış politikada gerekirse zaman zaman susmayı başarabilmektir. Dış politika her akla geleni söylenen değil, aynı zamanda susmanın başarıldığı bir durumdur. Dış politika aynı zamanda kurumsal aklın inşa edildiği bir alandır ve kuyumcu hassasiyetiyle yürütülmesi gereken bir alandır diyor. Sayın Başkanım, sizi ve değerli genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Kaya. Sağ olun.